Ucuz, ekmeğin ucuza satılmasına razı değiliz. Halklarımızın, emeğimizin karşılığını istiyoruz. Bingöl İdaresi ve kamu kurumlarının yaptıkları açıklamalar yerel gazetelerde Bingöl'de ekmeğin pahalı olduğunu söylüyor. Halkın mağdur olduğunu dile getirerek biz emeğimizin hakkımızı kısarak ekmeğimizi ucuza sattıklarını biliyoruz. İşverenler ve fırın sahipleri biz hakkımızı talep ettiğimizde bizde ekmek ucuz, biz rayış alamıyoruz. O yüzden sizin hakkınızı veremiyoruz diyorlar. Bize gösterdikleri kurum Esnaf Sanatkarlar Oda Birliği Başkanı, Bingöl Belediye Başkanı, Bingöl İl Valisini göstererek rayış almamızı istemiyorlar. Ama Türkiye'nin her ilinde ekmek iki yüz gram beş T L satılması, Bingöl fırıncıların üç yüz elli gram ekmeği beş T L satmasıdır. Bizim hakkımız tam verilmedikleri için ekmeği ucuza satıyorlar. Fırıncıların bizim hakkımızı kısarak ekmeği satmasına rekabet başlatarak biz fırın işçilerin hakkını vermedikleri için bu rekabeti başlatıyorlar. Bizim sizin bu adaletsizliğe düşük ücretlere çalışma kurullara itirazımız, talebimiz açık ve nettir.